Merhaba tekrar. Ee, şimdi bu soruda sorunun mavi olduğu bilindiğine göre e, ben maviden çekilme olasılığını bütün mavi çekilme olasılığına bölersem sonucu bulurum. Öyleyse birinci torbadan mavi top çekilme olasılığı üç bölü sekizdir. Toplamda da üç bölü sekiz artı dört bölü altı yani iki bölü üçtür. Bu da üç bölü sekiz bölü dokuz artı on altı bölü yirmi dört olur. Bu da üç bölü sekiz çarpı yirmi dört bölü yirmi beş sadeleşir üç. Bu da dokuz bölü yirmi beş C seçeneği olur.